Programımızın en çok ilgi gören kısımları lezzet durağımız. Bu haftaki lezzet durağımız Manisa Akhisar'dan. Özellikle tostuyla öne çıkan güzel bir markadayız. Yanımızda da tabii ki ustaların ustası Şenol Usta var. Bakalım lezzetli, sağlıklı bir tost nasıl hazırlanır? Tostun yanı sıra gelen misafirlerine neler sunuyor? Onu birlikte değerlendireceğiz. Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizlere sormalı.
Bizler de iyiyiz. Öncelikle ellerinize sağlık bu güzel hazırlıklar için.
Afiyet olsun. Ne demek.
Şimdi tabii lezzetlerimize geleceğiz ama önce hem sizi tanıyalım hem de bu marka ne zaman doğdu, kiminle başladı, nasıl ilerledi kısaca hikayemizi alalım.
Aslında adım Şenol Yakut.
Hı hı.
Yakut Kafe Tostçu Mustafa'nın şu an sahibiyim.
Hı hı.
Bu işe biz 1982'de rahmetli abim sayesinde başladık. O bizim duayenimiz, o başlattı. 82'de başlayan bu iş benim katılımımla 87'de devam etti ve bugünlere geldik.
Hı hı. Hı hı.
Ancak her şeyle beraber burada bizim en büyük idealimiz abimin ismini yaşatmak ilk etapta.
Mustafa Bey'in ismini yaşatmak sağ olsun.
Evet.
Onun başlangıcıyla birlikte çok güzel yerlere de geldiniz ve bir istihdam da yaratarak takdirde topluyorsunuz.
Evet. Elbette, elbette.
Aynen öyle. Onlara geleceğiz ama misafirlerimize sunacağımız lezzetlerden biraz bahsedelim. Öncelikle tostlarımızla başlayalım.
Elbette.
Kaç çeşit tostumuz var?
Şimdi bizim ilk etapta tek çeşit gibi gözükse de karışık tost üzerinden gideriz.
Hı hı.
Ama onun dışında Karşıyaka'yı da tost olarak bilenler var. Ayvalık'ı da tost olarak bilenler var. Onları da saydığınızda 3-4 çeşit olur. Ama bizim ağırlığımız hep karışık üzerinden gidiyor. Onu kaşarlı, sosisli, sucuklu olarak düşünürseniz çeşit artar tabii.
Hı hı. Artar. İsteğe göre değişiklik gösteriyor.
Elbette. Yani
Tostun yanı sıra neler sunuyoruz peki?
tostun yanı sıra bundan müteakip döner, tavuk döner ağırlıklı, ondan sonra Akhisar köfte, Karşıyaka, ondan sonra hamburger ve onun dışında diğer karışık menüler olmak üzere 24 çeşit ürünümüz var.
Hı hı. Ürünümüz var, aynen.
Evet.
Peki gün kaçta başlıyor, gece kaça kadar bu lezzetler sunuluyor?
Bizim normalde saat 9.30'da işimiz başlar. Servisimiz de 10.30 sıraları başlıyor. Gece 11.30-12'ye kadar servisimiz de devam ediyor işimiz.
Tabii buraya gelen buradan bu lezzetleri tadıyor ama siz evlere serviste en büyük özelliğiniz değil mi?
Elbette, elbette. Tabii.
Onu nasıl sağlıyoruz?
Yani şöyle söyleyeyim.
Nerelere gidiyor?
Akhisar içerisinde olmak kaydıyla her yere servisimiz var.
Bütün mahallelere gidiyor.
Tabii, elbette.
Buranın yanı sıra bir şubeniz daha var.
Evet.
O nerede? Orada neler pişiyor?
Burada bulunan ürünlerin hepsi aynı şekilde orada da var. Orada ayrıyeten ekstra bazlama tost dediğimiz bazlama ekmeğine yapılan tostlar var.
Tost var.
O da ilave olarak var.
Hı hı.
Ama buradaki ürünlerin hepsi aynı şekilde aynı fiyat oranında orada da devam ediyor.
Yoğunluğunuz ne zaman artıyor? Ya da daha çok gelip yiyorlar mı? Sipariş mi istiyorlar?
Bizim şöyle söyleyeyim, ilk etapta içerisi dışarısı yoğun olarak geçiyor. Ama bu salgın olayı başladığında içerisi biraz zayıflasa da dış paket servisimiz çok yoğunlaştı.
Hı hı.
Ve özellikle saat 12 ile 2 arası en yoğun saatimiz. Ondan sonra bir de rolantiye girdikten sonra saat 6.30-7 arası tekrar başlıyor o yoğunluk. Saat 9'a kadar o yoğunluğu devam ettiriyoruz yine.
Hı hı. Hı hı.
Sonra tekrar bir azalmayla beraber rolantide devam ediyor işimiz.
Evet, aslında tabii abinizin ismini yaşatmakla girdiniz bu işe ama iş iyi noktalara geldi.
Evet.
Güzel de bir istihdam sağlıyorsunuz.
Aynen.
Sizin bu şehir için çalışan birisiniz.
Aynen, yani bizimkisi Akhisar içerisinde genel olarak biliniyor. Ancak şöyle söyleyeyim, bazen değişik <laughs> yerlerden bile siparişler geliyor. Biz şaşırıyoruz.
Hı hı.
En son mesela 1,5 ay önce Şanlıurfa'dan bile sipariş geldi. <laughs> Biz şaşırdık. Nereden?
İnternet üzerinden mi ulaşıyorlar?
İnternet üzerinden buluyorlar.
Urfa'da mı zannetmişler?
Aynen. Muğla'dan arayan, Antalya'dan arayan da var ama tabii bizimkisi yöresel, Akhisar içerisinde.
Hmm. Yöresel ev, Akhisar.
Evet.
Akhisar'a yolu mutlaka düşecektir onların da.
Elbette.
Akhisar'a geldiklerinde mutlaka Şenol Usta'ya uğrasınlar.
Yani. Elbette her zaman da beklerim zaten.
Hı hı. O zaman dedik ya abinizle birlikte bu tost serüveni başladı.
Aynen.
Size de soralım. Siz de bu işin ustasısınız. İyi bir tost hazırlamanın püf noktaları nelerdir?
İyi bir tostta birincisi malzemenin olabildiğince en iyisini kullanacağım.
Hı hı.
Pişirme oranını çok iyi bileceğim. Çünkü sucuğun da iyi pişmesi artı ekmeğin de düzgün kızarması gerekiyor.
Hı hı.
Artı en önemli şey sevgini. Bilerek, severek yapacaksın, sevgini vereceksin. Başka bir şey değil.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle severek de çalışıyorsunuz.
En önemlisi o.
Bütün ekip birbiriyle uyumlu, güzel.
Elbette. Tabii ki. Yani.
Yeni ustalar da yetişiyor.
Elbette yetişiyor ama tabii son dönemlerde onda biraz sıkıntı var.
Bulmak zor mu peki? Birçok sektörde bu sıkıntıyı yaşıyoruz.
Biraz zorlaşıyor. Var, bizde de var. Bu son dönemlerde özellikle o arkadan gelen kesim, yani yeni nesil, onlarda biraz sıkıntımız var.
Genç nesil. Hı hı, hı hı.
Çünkü yeni nesil artık biraz <laughs> nasıl diyeyim, kolay yol.
Kolay yoldan para kazanmak istiyor. Emek harcamak istemiyor.
Evet, aynen.
Halbuki üretmek, çalışmak, kendi şehirlerinde bir şeyler yapmak çok değerli.
Yani. Aynen. Emek verip de para kazanmanın karşılığını pek istemiyorlar. Çünkü hazıra dayalı bir şeyde.
Ama sonra akılları başına gelince dönüyorlar.
Tabii ama bayağı geç oluyor.
Geç olabilir o zaman da. Erkenden meslek öğrenmek çok değerli.
Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün bir genç insanı 14-15 yaşında eğitmek ayrı bir şey. 25 yaşındaki bir insanı eğitmek apayrı bir şey.
Apayrı bir şey, aynen.
Ondan çok zorlanacağımız bir noktaya geldik.
Hı hı. Tabii biz menüyü sayarken yanımızda bir takım şeyler de sunuyoruz.
Evet, elbette.
Salatamız, patatesimiz, içeceğimiz neler var?
Tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ayrandan başlayıp kolası, meyve suyu, şalgamı, çeşitli su, her şey var.
Hı hı.
Yeter ki istediğiniz şey.
Bütün soğuk içecekler var.
Elbette. Sıcak içecek olarak da çayımız, kahvemiz ikram olarak var.
İkramınız var. Evet, o da çok güzel.
Yani onlar yeter ki istesinler, sıkıntı değil yani.
Hı hı. Peki en çok hangisine bu bölgede rağbet var? En çok ne tercih ediliyor ve neye bağlıyorsunuz bunu?
Şöyle söyleyeyim. Bizim burada ağırlık dönerle tosta.
Ancak onun yanında Karşıyaka'da güzel bir revaçta tüketimi var ve dediğim gibi Akhisar köfte olmazsa olmaz Akhisar'ın.
Hı hı. Köftesi de çok güzel bu bölgenin.
Yani.
Güzel yalnız. <laughs> Çok güzeldir bu bölgenin köftesi de.
Evet.
Gerçekten ellerinize sağlık.
Şöyle söyleyeyim. Buranın kültürü aparatif kültürüne dayalı. Yani bir an önce yiyeyim, bir an önce işime gideyim.
Fast food tarzı.
Tabii fast food üzerine elbette, elbette yani.
Biraz gençleri de yakaladınız mı bununla birlikte, değil mi? Gençler, onu soracaktım. Daha çok kimler geliyor buraya ve neden sizi tercih ediyorlar?
Genç kesim geliyor.
Hı hı.
Ayrıca çalışan kesim var, onlar da çok geliyor. Gelemezse dahi paket servis olayıyla onlara biz yine <laughs> ulaşıyoruz.
Ulaşıyorsunuz. Çok güzel. Az önce konuştuk ya, hem yeni usta bulmak zor, hem girişimcilik üretmek zor. Tam da bu noktada genç girişimcilere de örnek oluyor bu yayınlar. Siz Akhisar için çalışan, hatta şubelerinizi de arttırmayı düşünen bir isimsiniz.
Evet.
Hizmetleriniz sürecek.
Yani
Ne önerirsiniz genç girişimcilere? Nasıl bir yol izlesinler?
öncelikle rahmetli abimden öğrendiğim en önemli unsur bu. Bildikleri işi yapsınlar.
Hı hı.
Bir işi biliyorsa yapacaklar, bilmiyorlarsa hiç bulaşmasınlar çünkü emanet gibi kalır bilmiyorlarsa. Bilerek yapacaklar, severek yapacaklar ve parayı değil, insanı kazanmaya çalışacaklar.
Hı hı.
Bu üç unsuru yerine getirdi mi, ben kazanmıyorum, ben yapamıyorum diye bir unsur yok.
Yok.
O üç unsur en önemlisi yani bilecek, sevecek ve insanı kazanacak. Parayı değil. Parayı zaten o insan kendisi getirecektir.
Getirecektir.
Yeter ki o insanı kazansın.
Aynen öyle. İlerisi için de güzel hedefleriniz var.
Elbette.
Bölge için çalışmayı planlıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Neler düşünüyoruz?
Şöyle söyleyeyim, ben kendi stratejime göre söyleyeyim. 3 tane, 4 tane daha şube açma modunda çalışıyorum.
Hı hı.
Onu da bölgesel olarak ayırdım. Kafamdaki proje o konumda. Onları yerine getirdiğim zaman bölgesel noktalarda müşteri olarak insanlara daha çabuk, daha kaliteli, daha sıcak ürünleri sunmak açısından hem istihdamı arttırmak hem de müşteri memnuniyetini arttırmak yolunda hedefim var. Onun için dediğim gibi bölgesel olarak şubeleri arttıracağım. O şubeler sayesinde zaten insanlarımız takdiri kendisi verecektir.
Anladım. Şu an kaç kişi istihdam ediliyor? Bu fikirler oluşunca kaça ulaşacak o sayı?
Şöyle söyleyeyim, şu an hepsi sigortalı olmak kaydıyla 11 tane çalışanım var.
Bir tostçu dükkanı için çok iyi bir rakam gerçekten.
Evet, evet. Yani 11 tane çalışanım var. Bu hedeflerimi yerine getirdiğim zaman ortalama 25 gibi bir rakama ulaşır bu.
Hı hı.
Bu da ortalama diyorum çünkü bizde her bayide, her şubede en az 3 veya 4 kişinin çalışması gerekiyor.
Hı hı.
Zaten 3 tane daha açsam 12 kişi yapar. Yani 25'e yaklaşmış olur. Belki de daha fazla olur. O ayrı bir olay. Ama şu bir gerçek ki Şubeleşmek o kadar kolay değil çünkü neden değil? Arkadan gelen kesim, usta kesim, servisçi kesimi, onlar pek zorlandığımız noktalar, onu aşmamız gerekiyor. Yoksa şube açmak kolay.
Kesinlikle.
Önemli olan onu yönetebilmek, devam ettirebilmek, daha da bir şeyler katabilmek.
Zaten önemli olan bu.
Yani.
Sevgili Şenol Bey, öncelikle kutluyorum sizleri.
Teşekkür ederim.
Kendi şehriniz için böyle çalışıp üretmek, insanlara hizmet etmek çok değerli.
Evet.
Bütün bu hikayenizi izleyiciyle buluşturmak da çok güzeldi.
Sağ olun. Sizler de sağ olun.
Eminim bizi izleyenler yolu Manisa Akhisar'dan geçince uğrayacaklardır.
İnşallah her zaman için beklerim.
Bu lezzetleri yerinden tadacaklardır.
Sağ olun. Evet.
Temel anlamda markamızı, hedeflerimizi, menümüzü, her şeyi konuştuk ama atladığımız yerler oldu mu? Neler söyleyelim izleyicilerimize son olarak?
Şöyle bir şey söyleyebilirim. Önemli olan sözle değil, özledir. Bu da ne demek? Geldiğinizde göreceksiniz, yiyeceksiniz, aradaki farkı o zaman anlayacaksınız.
Göreceksiniz, karar vereceksiniz, yorum yapacaksınız.
Yani elbette bizim şöyle bir özelliğimiz var. Biz insanı kazanmak için uğraşıyoruz. Bu nedenle ekonomik veriyoruz. O yiyen insan o kaliteyi artı fiyat konusundaki memnuniyetini, hizmeti benimsediği zaman zaten reklamını kendisi yapacak.
Kendisi yapıyor aynen öyle.
Biz onun için ne yapıyoruz? Aldığımız ürünleri alabildiğimiz kadar en kalitelisini, sunabildiğimizin en kalitesini yapmaya çalışıyoruz. Bunu da müşteriye yansıttığımız için uygun fiyattan sürüme dayalı hareket ediyoruz. Örnek mesela döner diyoruz. Döner şu an marka olarak da çok iyi bir marka.
Hı hı, hı hı.
Artı lezzet olarak da çok iyi bir marka. Onun altına inmek için değil, o kaliteyi daha yükseltmek için uğraşıyoruz.
Çok güzel. Biz de bu yolda size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim efendim.
İleriki projelerinizde yeniden buluşmayı dileyelim.
İnşallah.
Çok teşekkürler Şenol Bey.
İnşallah.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm güzelliğiyle devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.